Getting jiggy with it. Getting jiggy with it. Getting jiggy with it.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni duyuruya hoş geldiniz. Bugün size bir duyuru yapacaktım arkadaşlar. Yani cumartesi günü belki kaşeli oyuncuyla video yapabiliriz arkadaşlar. Yani izlerseniz sevinirim. Onun için hepinizi izlemenizi bekliyorum arkadaşlar. Ona da bir kaşeli oyuncunun gelmesi şeyine, sevincine bir like patlaması gelirse sevinirim arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. İşte kaşeli oyuncu geldiği için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gelecek cumartesi günü belki boş olursa. Gelirse video çektik ve video çektikten sonra onunla çektiğimiz videoya büyük bir like patlaması gelirse sevinirim arkadaşlar. Hani onun gelmesi şerefine. Arkadaşlar işte diyeceğim bu kadardı yani. Başka diyeceğim yok. Yeni serilere başlamayı belki düşünebilirim arkadaşlar. Onları sonra söyleyeceğim. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Dediğim gibi izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.